Fotomaç gazetesi geliyor ekrana. Bakalım nasıl bir e, manşet taşımış bu sabah kapak sayfasına. Kocaman eski göz ağrısı Giroud'u istiyor. Fener'e golcünün kralı. Sarı lacivertli ekip Arsenal'de forma şansı iyice azalan Fransız golcüyü kiralamanın planlarını yapmaya başladı. Fenerbahçe iki bin on bir on ikide Fransa gol kralı olan bir doksan iki metre boyundaki oyuncuyu alırsa Beşiktaş'a da bir çalım atmış olacak demiş Fotomaç gazetesi. Sır gibi saklanan transfer planı işte bu şekilde dışarıya sızmış durumda. Teknik direktör Aykut Kocaman yıllar önce e, Montpellier'de oynarken Fenerbahçe alınmasını istediği Arsenal'le Olivier e, Giroud'un adını yeniden yönetime vermiş. E, Biraz evvel bir haber de paylaşmıştık spor bültenlerimizde. Arsenal'in e, Lacazette'i elli üç milyon euroluk rekor ücretle transfer etmesi üzerine Giroud'un forma şansı artık iyice de azalmış durumda.
Doğru.
Bu detayı da paylaşmıştık. Fenerbahçe temaslara başlamış. O bölge için başka adı geçen isimler de var. Ama biz Giroud'da kalalım kapak sayfasında. Madem konuşalım. Doğru bir adım olur mu?
E sonuçta şimdi baktığımız zaman Fenerbahçe'nin bir forvet ihtiyacı bir anda net bir şekilde ortaya çıktı. Yani işte Emenike e, Olympiakos'a gitti. Fenerbahçe açısından iyi bir transfer oldu. E, ama maalesef Fernandao'nun kolundaki işte problem tam iyileşmediğinden dolayı o süreç biraz daha uzayacak ve Fenerbahçe elinde şu anda tek forvet oyuncusu olarak, ileri uç bölgesi oyuncusu olarak Robin van Persie kalmış durumda. O da hani iki senedir ortaya koyduğu performansa şüphesiz hani mükemmel performans ortaya koysa bile zaten sezonu bir forvetle başlamazsınız. Yani bir büyük takım olarak, şampiyonluk hedefinde olan bir takım olarak sezonu bir forvetle başlamazsınız. O yüzden Fenerbahçe'nin o mevkiye bir kere bir oyuncu e, transferi şart. Yani bu Giroud olur, başka bir isim olur. Onu artık zaman gösterir. Ama Fenerbahçe'nin bu tarz oyunculara yönelmesi şu anda çok normal, çok anlaşılabilir bir durum. E, o yüzden de e, doğru bir hamle olur o bölgeye transfer. Ha, Giroud mesela kendisi bireysel olarak da çok yüksek maddi bir transfer olur diye düşünüyorum. Yani onu hani ikna edersiniz de evet, maddi anlamda karşılamak hakikaten çok kolay olmaz diye düşünüyorum Giroud'u. Bir de e, İngiltere'den de birkaç talibi, yani daha geçenlerde hatta e, okudum. Yani eğer Fenerbahçe bu oyuncu için girişim yapıyorsa e, bayağı bir takımla e, yarışacak. Çünkü Giroud çok eleştirilen bir golcüdür. Yani biraz da böyle hala bütün bu tecrübesine rağmen hala böyle bir acemilik de içinde barındırır. Ee, Arsenal taraftarının bir türlü tam içine sinerek kabullendiği bir golcü olmadı. Ama bir yandan da baktığımız zaman hakikaten e, Avrupa'nın e, önemli golcülerinden birisidir. Bunu e, bir kenara da koyamayız yani. Bu, bu gerçeği bir kenara koyamayız. O yüzden Fenerbahçe'nin böyle bir isme yönelmesi e, çok da yanlış değil.
Serkan Bey demiş ki günaydınlar herkese diyor. Teşekkür ederiz. E, iyi yayınlar demiş. Bu sene yapılan transferlerle ligimiz daha kaliteli bir hale geldi. Güzel bir sezon bizi bekliyor demiş. Ben de aynı aslında şu anda izlenimi alıyorum. Fenerbahçe'nin yapmış olduğu transferler, e, Galatasaray'ın transferleri hepsi kaliteli. Beşiktaş'a Pepe geldi. Seninle de konuşacağız birazdan.
Hı hı.
Trabzonspor iddialı geliyor. E, işte bültenlerimizde paylaşıyoruz. Anadolu kulüpleri bile çok iyi transferler yapmaya başladılar.
Bir tık daha e, kalite artacak gibi duruyor gelecek sezon.
Oyuncu kalitesi öyle. İnşallah oyun kalitesini yansıtır.
Evet,
Yani ben e, yani baktığımız zaman son yıllarda hakikaten güzel isimler geliyor. Yani yayın gelirinden gelen paranın artması, iddia gelirleri, kulüplerimizin biraz daha e, fütursuzca harcama e, cesareti hepsi ortaya çıkınca e, iyi isimler geliyor ama oyun kalitesi, maç kalitesi aynı oranda yükseliyor mu? Yani tartışılır.
buna bakmak gerek.
Yani muhtemelen de birçok kişi evet hani bizimle hemfikir olur diye tahmin ediyorum. İnşallah oyun kalitesi de e, yükselir bununla beraber.
Mehmet Apaydın Süper Lig bu sezon çok e, zorlu ve güzel olacak demiş ve eklemiş. Günaydınlar, iyi yayınlar dilerim sizlere. Trabzonspor'un son yıllarda yaptığı en iyi transferlerden biri oldu bence diyor. Kucka için söylemiş herhalde. E, Muhammed Turan günaydınlar, hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar demiş. Teşekkür ederiz sizlere de. Harun Ustabaş yazmış. Günaydınlar, erkenciyiz bugün demiş. Güzel bir cuma gününden iyi yayınlar dilerim demiş. Teşekkür ederiz. Feghouli'de son durum nedir diyor. Galatasaray bloğuna geldiğimizde onu da detaylı olarak e, konuşacağımızı söyleyelim. Sait Bey'in bir e, önerisi var. Emre Mor'u kiralamaya harcanacak bedel yerine biraz daha üzerine konsa ve Lens'in de bonservisi alınsa size göre daha iyi olmaz mı diyor. Bu soruyu cevaplayacağız. Bu arada öncesinde Fanatik Gazetesi'nde madem Emre Mor dediniz oradan devam edin. Bir haber var Emre ile ilgili. İlker, ona bir yakından bakalım. E, çünkü sıcak gelişmelerin olduğunu söyleyebiliriz size. Fanatik Gazetesi'ne uzanalım şimdi. Fenerbahçe'den Emre Mor için yıllık on dört milyon lira. Emre Mor transferinde dediğimiz gibi sıcak gelişmeler var. Sarı lacivertlerin Dortmund'a bir yıllık kiralama bedeli için bir buçuk milyon euro yani altı milyon lira. Oyuncuya ise iki milyon euro önerdiği öğrenildi. Oyuncuda sorun yok, bunu söyleyebiliriz. Almanlar da ilk on bir garantisiyle e, transfere olumlu bakıyorlar. Emre Mor e, Fenerbahçe'de bulacağı şansla Dortmund'da, Dortmund'da daha güçlü dönme arzusunda, evet, ama e, rakamlarda anlaşılsa bile bu ilk on bir garantisine Aykut Kocaman nasıl bakar, çok da mümkün gibi gözükmüyor herhalde.
E tabii yani ama genellikle Alman kulüpleri e, kiralarken böyle kiralarlar. Yani özellikle oyuncuyu geliştirmek amaçlı. Yani kadroda yer bulamayacağından dolayı değil de özellikle kadroda hala yer bulmasına e, dair inancını koruduğu ve gelişmesi gerektiğini düşündüğü oyuncuları, tırnak içinde işte genç olarak adlandırılan oyuncuları gönderirken e, bu garantiyi ortaya koyarlar. Hani otuz dört maçın otuz dördünde değil ama işte ligde oynanacak olan maçların yüzde altmışında e, vesaire e, oynama garantisi isterler. Hatta bunun için bir ceza maddesi falan da koyarlar. O yüzden e, çok normal aslında Dortmund'un. Çünkü Dortmund Emre Mor'dan hala bir şeyler bekliyor. Yani şimdi Tuchel de gitti. Yeni teknik adam. Hala Emre Mor'la ilgili bir, bir takım beklentiler. Hatta belki o yüzden ya dur bakalım bu sene de bir kalsın da hatta son anda bir karar da çıkabilir e, Dortmund'dan ama hala Emre'ye dair inançlarını koruduklarından dolayı e, onu kiralık göndererek gelişimini sağlamak istiyorlar. Hani Fenerbahçe'de o gelişimi sağlayacağına dair olan inancını e, içinde barındırıyorsa Dortmund o e, oynama şartını da beraberinde koyar.
Şu anda Sarı Lacivertler bu öneriye tamam demişler. Haberin detayında bu var. E, Dortmund bu gelişmeler ışığında en geç gelecek hafta ortasına kadar e, bir geri dönüş yapacakmış Fenerbahçe'ye. Bir son dakika pürüzü çıkmazsa transferin gerçeğe dönüşme olasılığının çok yüksek olduğunu Fanatik gazetesi yazmış. Peki kendi kariyeri açısından baktığımızda Emre Mor'un Türkiye e, Süper Lig daha doğrusu doğru bir tercih olur mu?
Ya bence hayır, ben hep söylüyorum yani genç oyuncuların e, bir şekilde Avrupa'da daha gelişime im- imkan veren liglerde kendilerini bulmaları daha doğru olur. Yani bu hı hı. bizim ligimiz genç oyuncunun gelişimini sağlaması için e, uygun bir lig değil. Ha diyeceksiniz ki hep sen hep Kjaer örneğini veriyorsun vesaire ama Kjaer işte farklı bir örnek bir kere. Hani zaten yetiştiği e, futbol iklimi, Fenerbahçe'ye geldiği futbol iklimi, artı kendi profesyonelliği, artı hani sonuç itibariyle o bir takım aşamalardan geçerek, bir takım gelişimleri tamamlayarak Fenerbahçe'ye geldi. E, ama mesela Emre veya başka ya, e, yerli genç oyuncular açısından baktığımız zaman Türkiye'de gelişim sağlayamıyorlar. Neden? Çünkü evet şimdi burada Dortmund oynama garantisi istiyor ama ne demişti Aykut Kocaman? Bu sene bizim hani işte başka şeylerle uğraşacak vaktimiz, planımız yok. Hı hı. Bu sene bizim yapmamız gereken tek şey şampiyon olmak. Şimdi böyle bir e, rotada olan bir e, takım e, işte öyle genç oyuncu aman gelişimine katkı sağlayayım, şöyle olsun böyle olsun yoluna girmiyor. Bu bence eleştirecek bir konu. Yani hı hı. E, illa yani dünyadaki her takım büyük takım şampiyonluğa oynamak istiyor ama bir yandan da genç oyuncunun gelişimine karşı e, bir takım futbol dinamiklerini de devreye sokabiliyor. Bu bizim Türk futbolundaki eksikliğimiz. Ama Fenerbahçe'de ya da başka bir büyük takımda şu anda bir genç oyuncunun var mı? Yani son yıllarda oyunu böyle geliştirmiş dediğimiz bir yerli genç oyuncumuz yok.
Örneği yok, evet, yok.
Yani yer bulabilen bile çok az. Hı hı. Ee, o yüzden e, riskli. Yani gelişimine katkı sağlaması anlamında riskli. Ha Emre gelir iş yapamaz anlamında anlaşılmasın bu ama Emre'nin futbolunu e, ne kadar gelişmiş görürüz e, Türkiye'de sezon sonunda. E, ben kendim onu tartışılabilir buluyorum şu anda.
Peki Alper Akkuş günaydınlar, iyi yayınlar, hayırlı cumalar demiş, teşekkür ederiz. Furkan Bey, Galatasaray'dan haberleriniz yok mu diyor. Elbette var. Birazdan aktaracağız. Zaten şu Fanatik gazetesinin hemen sağ tarafında gördüğümüz sıcak bir gelişme var. Onu birazdan sizlere aktarmak istiyoruz. Sneijder meselesini çünkü çok e, sorulduğunu görüyorum. Özellikle Galatasaray konu olduğunda Sneijder gidecek mi, kalacak mı? Bu merak konusu. Slovakya'da bir e, Sneijder zirvesi gerçekleşecekmiş sevgili izleyenler. İkinci bir e, kritik görüşme olacak bu. İlk görüşmeden sonuç çıkmadığı yönünde haberler vardı. Başkan da dün apar topar sarı kırmızılı takımın kamp yaptığı Slovakya'ya uçmuş. Taraftar tepkisini dikkate alıyor Özbek. Hocası Tudor'a göndermezsek oynatabilir misin diye sormuş ve kulüp çıkarları ne gerektiriyorsa yaparız yanıtını aldı Igor Tudor'dan da gelen haberler arasında.
Bir konuşalım istersen, bir başlayalım, giriş yapalım, detaylandıracağız tabii diğer bölümümüzde.
Tamam.
E, taraftarlar merak ediyorlar ve çoğu da Sneijder'in takımda kalmasını istiyor.
Yani şimdi e, şöyle bir şey bak. Şimdi birkaç çerçeveden bakalım istiyorsan olaya. Şimdi bir, e, her takım veya her teknik adam e, istediği oyuncuyla çalışıp istemediği oyuncuyla çalışmama özgürlüğüne sahip değil mi? Şimdi yani normal şartlarda Tudor ben Sneijder'le çalışmak istemiyorum deme hakkına sahip.
Sahip.
Aslında şimdi bizim sorguladığımız